Stresi yüksek bir hafta gibi Nuri Bey. Şimdi hatta isterseniz bilmiyorum müsait mi ama grafiği görebilir miyiz? Grafikle bir başlasak mı?
Evet.
Borsa İstanbul'da başlangıç nasıl olacak? Yorumlarınızı merak ediyoruz çünkü.
Aslında yani Borsa İstanbul'daki başlangıç grafiği bu arada yansıttım ekrana da Borsa İstanbul'daki başlangıç yurt dışı piyasalardaki harekete bağlı olacak gibi görünüyor. Çünkü sabah saatlerinde ne olacağını hepimiz bilmiyorduk. Petrol fiyatları başta olmak üzere herkes altın petrol fiyatlarına baktı ve gördüğümüz kadarıyla altında da petrolde de genel borsa endekslerinde çok ekstrem bir hareketlilik yok. Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasına dair İran Meclisi'nin verdiği bir karar var ama burada Hamaney'in, yani din lider, İran din lideri Hamaney'in kararı kesin belirleyici olacak. O yüzden orada net bir şey yok. Çin'in de tabii durumu söz konusu olduğu için burada her an böyle bir ani bir aksiyon alınmaz beklentisi var. İran'ın Amerika üslerine misilleme yapmayacağına dair beklentiler herhalde direkt misilleme yapmayacak. Diplomasiyi önde tutuyor görüntüsü hakim gibi görünüyor piyasalarda. Petrol fiyatlarında evet bir miktar yükseliş var ama çok abartılı bir hareketlik gözlenmemiyor üzerine. Çünkü Hürmüz'le ilgili bir netlik yok. Buna mukabil altın fiyatlarında zaten hep söylüyorum 3500 dolara geçemediği sürece hareket zaten aşağı düşmeye mahkum ya da en azından bir süre yatay gitmek zorunda. Aşağı düşmek derken yani 3000 doların altını zaten beklemiyorum da olası en kötü senaryoda oraya kadar gelebilir demek istiyorum. O yüzden yukarı doğru bir altın hareketi yok. Bilakis altın her çıkışta biraz satılıyormuş görüntüsü var. İçeriye baktığınız zaman da içeride tabii iç siyasetten kaynaklı bazı sıkıntılar hala devam ediyor. İşte en son hafta sonu Fatih Altaylı ile ilgili haberler. Ayın 30'unda Haziran 30'da CHP ile ilgili kurultay kararının mahkeme kararı çıkacak olması. Buna mukabil de yine bu haftanın Haziran vadeli kontratlar için son haftanın olduğu yönünde. Yani gerçi önümüzdeki hafta ayın 30'unda kapanıyor ama genelde ay sonuna kadar bunlar yapılır. Son günde çok fazla bir kapama olmaz. O yüzden bu hafta biz bunların Haziran vadelerin kapandığını ve bir sonraki vadeye dönüşünün de olduğu bir hafta göreceğiz gibi görünüyor. Bunları üst üste koyduğun zaman yoğun, hareketli, stresli bir hafta olma ihtimali kuvvetli ama en azından görüntü itibariyle piyasalar çok da beklediğimiz kadar kötü açılmıyormuş gibi bir görüntü içerisinde. Şimdi gelelim Borsa İstanbul'un endeks grafiğine. Şimdi endeks grafiğinde gördüğünüz gibi şurada 9050-9000 bölgesi zaten uzun süredir destek. Bu desteği kırmakta zorlanıyor. Yukarı doğru tepkiler veriyor ki Cuma günü bir miktar tepki verdi ama 9200-250 bandının üzerine çıkamadı. Ama hep söyledim, şurada ortalamaların geçtiği yer var. Şu 5-10-21 üstel ortalamalar ve MOST indikatörünün geçtiği şu bölge. Yani kabaca sizin söyleyebileceğim 9350 seviyesinin üzerine endeks atmadığı sürece yukarı doğru bir hareketten şimdilik bahsetme imkanımız yok.
Bugün büyük ihtimalle yurt dışı piyasalara baktığımız, demin de özetlemeye çalıştığım kadarıyla bir miktar gevşek başlayabiliriz. Ama sonrasında toplama ihtimali olan bir süreçteyiz şu aşamada. Ama hala 9000 çok kritik bir seviye. 9000, 9050 şu bölge çok kritik. Çünkü buranın altına sarkması, grafiği biraz daha geri alırsam bakın gördüğünüz gibi şuraya kadar, yani ilk etap 8500'e kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Sonrasında derinlik 8000'e kadar bile artabilir. Ama şu aşamada bunları söylemek için erken. O yüzden 9000 seviyesine genelde şimdiye kadar hep tuttu. Bu seviye çok önemli bir destek seviyesi. Bakın ta buralardan gelen bir destek seviyesi. Yani 2024 Mart'ından beri buralar hep destek olmuş ve buralarda tutmayı başarmış endeks. O yüzden 9000 seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağı önemli olacaktır. Yukarıda 9350 geçilmediği sürece yükselişten bahsedemeyiz. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla 9350-9000 arasında gidip gelen bir görüntü hali hazırda hakim. İç siyasetteki belirleyicilik çok daha artmış olacak bu hafta ve bu hafta vade sonu olduğu için, Haziran vadeleri için çok önemli bir hareketlik. Özellikle salı ve çarşambadan sonra artabilir. Buna dikkat etmekte fayda var diyorum. Grafiklerde gördüğüm bu.
Ki şimdi şunu da merak ediyorum. Borsa İstanbul'da durum bu şekilde ama bu hafta yani geçtiğimiz hafta Fed'in faiz kararı vardı. Bu hafta Powell'ın da konuşmasını takip edeceğiz Senato'da. Büyüme rakamları var ABD tarafında. İşte az önce Zeynep Gürcanlı'nın köşesinden de aktardım. Hani Trump Senato'nun onayını almadan böyle bir neydi? Gece yarısı çekici operasyonun adı. Bu operasyonu yaptığı için tepkiler de var ama bir yandan da işte sadece Amerika envanteri kullanılarak böyle bir şey yapıldı. Amerika'nın gücü gösterildi. İşte bunca zamandır başkanlar bunu yapmak istiyordu ama Trump yaptı şeklinde Trump destekçileri de var. Dolayısıyla Amerika'da yani küresel tarafta piyasalar açılışında nasıl bir tepki beklemeliyiz sizce? Belki yatırımı olan izleyicilerimiz vardır o tarafta da.
Amerika tarafında özellikle hatırlarsanız geçen hafta Trump dedi ki 2 hafta düşünme sürem var dedi. Bu 2 haftayı neden verdi diye bir düşündük.
Evet.
Amerika'da önemli bir yasa tasarısı var. Hani Elon Musk'la Trump'ın birbirlerine sosyal medya üzerinden girdikleri yasa tasarısı.
Evet.
Big Beautiful Bill diyorlar. Amerika'da tasarıya bill deniyor. Tasarı yasalaştığı zaman da act diyorlar buna. Yani büyük güzel yasa tasarısı gibi bir manası var. Burada Elon Musk biliyorsunuz 150 milyar dolarlık bir tasarruf için bir sürü insanı işten çıkardı. Bir sürü bakanlıkta önemli değişiklikler yaptı. Ama buna mukabil yeni bir yasa çıkıyor ve bu yasanın da 2 trilyon dolara yakın bir harcama getirdiği söyleniyor. Bu da tabii Amerikan yönetiminin yönetime gelmeden önce söyledikleriyle hiçbir şekilde bağdaşmıyor. Trump, yani Elon Musk da buna zaten delirmişti o noktada. Orada biliyorsunuz Epstein adası vesaire gibi mevzular ortaya atıldı. Ve Amerika özellikle Trump yönetimiyle savaşları azaltacağız, dünyada savaşları azaltacağız noktasında görünürken bu acaba Epstein Trump için bir, ne diyeyim onu, şey olarak mı kullanılıyor? Kelimeyi hatırlayamadım şimdi.
Ne?
Bir şekilde evet, tehdit olarak mı kullanılıyor diyebilirsiniz. Bu noktada bakıldığı zaman beklenmedik durumlar. Yani Trump'ın güvensizliği Amerika'yı güvensizlik olarak ortaya çıkıyor ve Amerikan halkı tarafından bu ciddi tepki alıyor. Amerika'da her yerde neredeyse 50 eyalette tepkiler var. Hafta sonu özellikle pikniğe gider gibi insanlara gidiyor, tepkiler yapıyorlar, protestolar yapıyorlar. Ve Amerikan Kongresi'nde de böyle bir imzanın açılmış olması, yani teknik açıdan bu tepkiyi gösterse bile başkanı yerinden edecek kadar kuvvetli bir durum değil. Ama önümüzdeki dönemde Amerika'nın özellikle dünyadaki yapısı ve güvenilirliğini ciddi şekilde sarstığı aşikar Trump yönetiminin. Çünkü Asya Pasifik'e yönelilmesi beklenen Amerika'nın şu aşamada hala Orta Doğu'yla uğraşması ve şu aşamada İran'ın tarafına dünya kamuoyunun geçmesi bir şekilde İran'ı güçlü kılıyor ve İsrail-Amerikan politikalarını zorlu hale getiriyor. Bu Amerikan piyasalarını etkiler mi? Amerikan piyasalarını etkileyecek şey farklı şeylerdir. Yani orada özellikle parasal arzla ilgili durumlar, Fed'in faiz durumu falan gibi durumlar daha fazla ön planda kalır diye düşünüyorum. Ama tabii ki savaşın büyümesi, Amerikan üslerine saldırının olması, Hürmüz gibi boğazın kapatılması ki Babel Mendeb çok önemli bir yer. Keşke haritayı açıp gösterebilsem şu anda. Yani Kızıldeniz'in girişinde o Yemen'de Husilerin saldırı yaptığı Babel Mendeb Boğazı, yine aynı şekilde Hürmüz Boğazı, yine aynı şekilde dünyada 8 tane böyle önemli su yolu var. Bu su yollarından ikisi çok önemli bir noktada ve bu İran ve Şii destekli yapılar buralarda sıkıntı çıkarabilir, endişeleri Amerikan piyasaları etkileyebilir. Ama bu sabah itibariyle gördüğümüz burada en azından sakinlik söz konusu gibi görünüyor. Cuma günü tabii bir şey daha vardı. Cuma günü Amerikan piyasalarında üçlü cadı uçuşu dediğimiz opsiyonların vade sonu vardı. Bu da yaklaşık 6 trilyon dolarlık bir piyasa hareketi anlamına geliyordu. Bunun da atlatılması Amerikan borsalarının bu hafta sakin başlaması neden olmuş gibi görünüyor. Ama haberler çok değişken. Gelecek olan haberlere karşı çok duyarlıyız. O yüzden gelecek haberler, piyasaya etkilerini ciddi analiz etmek lazım. Bu dönemlerde sakin kalmak önemli ya da kenara çekilip beklemek çok önemli.
Ben de onu soracaktım. Ya, uzman görüşü olarak Nuri Bey, bu tarz zamanlarda gerçekten çok önemli görüşleriniz. Her zaman önemli de yanlış <laughs> anlamayın. Şimdi hani risklere karşı kendilerini nasıl korusun yatırımcılar? Nasıl bu dönemi en az hasarla atlatabilirler?
Ya ben tabii Amerikan borsalarında çok fazla zorlandığını, buralarda bir miktar kar satış geleme ihtimaline karşı temkinli olmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. Burada özellikle Amerikan borsa endekslerine korelasyonu yüksek hisse senetlerinin veya pozisyonları varsa buralarda opsiyonlarla, yani düşüşe karşı kendilerini koruyacak put opsiyonlarla kendilerini korumalarını tavsiye ederim. Çünkü ani bir dalgalanma Amerika'da özellikle biliyorsunuz o Trump'ın sert düşüşünden sonra yeniden yukarı çıktı. Daha önceki seviyelerine geldi ve buralarda zorlanıyormuş görüntüsü içerisinde gelebilecek kötü bir haber bir anda sert düşüşe neden olabilir. Orada bir hedging mekanizması kullanmakta fayda var. Ya da karlıysanız bir miktar nakite dönülebilir.
Altın tarafında zaten aynı şeyi söylüyorum. 3500 dolara geçemeyen altın uzun süre buralarda gider. 3450, 3200 arasında gider. Hatta 3000'e kadar bile geri çekilme potansiyeli var. Ama 3000'in altında kalıcı olmayacağını hep söyleyip duruyorum. O yüzden altın tarafında ben de bir miktar realize edilmesi ya da en azından kendi korumanın faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii bu söylediğim ons bazında. Tabii içeride TL, gram vesaire o detaylara girmeyeceğim. Petrol tarafına gelince de petrol tabii Türkiye açısından en çok etkileyecek sebeplerden ve Avrupa özellikle burada etkilenecektir. Eğer petrol fiyatlarında yükseliş olursa bu pariteleri de dolar lehine çevirecek durum. Bunu özellikle unutmamak gerekiyor. Bugün özellikle Amerikan dolar endeksinin yukarı doğru hareket dikkat edilmesine fayda var. Tahvillerde gene keza öyle bir durum var Amerikan tahvillerinin. Çünkü güven limana geçiş var. Amerikan doları borç alarak yatırım yapıyor pek çok kurum ve portföy. Bundan kaynaklı olarak da böyle ani dalgalanma buralarda geçişler oluyor. Yani genelde söylediğim daha defansif, parayı koruyabilecek bir süre izleyebilecek bir strateji en doğru strateji gibi görünüyor. Amerika'da faiz oranları hala çok yüksek. Yani şu anda Aralık sonuna kadar alınacak bir tahvilin faizi 4.30 civarında. Ya bırakın 10 yıllıklardan bahsetmiyorum. Aralık sonuna kadar 6 aylık bir tahvilin faizi ya da bono mu dersiniz bilmiyorum. Yani hazine kağıdının faizi Amerika'da 4.30 civarında. Buna baktığınız zaman tabii doğal olarak oralarda biraz daha risklere doğru odaklanmak gerekiyor. Ben şu aşamada en doğru yöntemin şu olaylar netleşene kadar bir izlemek olduğu ve eğer pozisyonunuz varsa dediğim gibi opsiyonlarla hedge etmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Neden opsiyonlarla? Çünkü opsiyonlarla ödediğiniz prim baştan bellidir. Diyelim ki bir hedge mekanizması için portföyünüzün atıyorum 100 bin dolar bir portföy olduğunu örnek olsun diye anlatıyorum. 100 bin dolarlık portföyünüz var. Bunun 2000 dolarla hedge edebilirsiniz. Bu 2000 dolar en fazla zarar edeceğiniz miktardır. Yukarı giderse maksimum zararınız 2000 olur. Ama aşağı gelirse bütün olası zararınızı hedgelemiş olursunuz. O yüzden opsiyonlar çok daha avantajlıdır. Buraya bakmalarını öneririm. Eğer bilmiyorlarsa bu konuyu bizim kurumdaki arkadaşlarımıza, pek çok kurumdaki arkadaşlar da bu konuda yardımcı olurlar. Çünkü opsiyon Amerika'da çok gelişmiş bir enstrüman. Biz de maalesef istenilen düzeyde geliştiremedik.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Nuri Bey. Kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İyi haftalar diliyorum sizlere.
İyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum herkese.
Güzel bir hafta olsun. Çok teşekkürler. Çok